Now another one from Paz. What else oh my goodness, Paz! Four from him. Absolutely unbelievable.
Evet, hızlı bir hat girişi olacak Basso'nun. Basso koşa koşa geldi buraya. Main'den çıkan bir oyuncularımız var. Alsite'ın kontrolünü çok rahat aldılar. Imorr erken kaybettik onu. Gelen flashlardan da biraz etkilenmiş. Şimdi Prime meydandan gelen, e, özür diliyorum, rampadan gelen oyuncularımıza karşı bir düelloya girmek istedi. Kir Heaven'dan çıkan oyuncularımıza karşı bir açı almak istiyor. Engin bir kill bulmuş. Basso Sensei'yi yakalıyor. Paz iyi bir timingle pikleyebilir. Paz'dan bir biraz hasar çıktı. Henüz bir... Evet, bir nade bu arada. Bu nade etkili olacak. Engin. Zesinde çok fazla mermi kalmadı. Maalesef çıkarabilecek mi? Single box'a düşen bir molotov var. Engin henüz pozisyonundan çıkmak zorunda kalmadı. Engin'den bir kill çıkıyor. Prime'dan iyi bir reaksiyon. Mayer saklanmaya devam etti. Control room'da. Paz'ın da iyi bir destek. Bir türlü bitmiyor bu arada.
Olacak.
Tazelemiş olsalar gerek. Bu kadar uzun sürmemeliydi. Mayer'den güzel bir tek. Mayer'den güzel bir tek durumu üçe üçe getirmiştik. Ancak Sensei'yi kaybediyoruz. ikiye üçe geldi. Paz ikiye iki getirdi oyunu. Hala round bizim adımıza kazanılabilir. Özellikle Kvez'in canı çok fazla az. Mayer şimdi üzerine gidecek onun. Gördüğü onu single box'ın arkasında. Rampanın sağında bir oyuncu olduğunu da biliyor. Mayer'den çok güzel bir tek. Son kalan oyuncunun on canı var. Paz bastı. Defuse'a henüz çıkmış değil. Kvez'i zorlamaya devam ediyoruz. Mayer, Paz çaldık bu roundu gibi bir durum söz konusu. Mayer kapıya şöyle bir denemesi var. Herhangi bir hata çıkmadı. Kvez buradan atlama imkanına sahip olacakken Mayer etmedi. Kvez'i beşe dört başlayan bu round Sensei'nin aldığı kill ile beraber beşe üçe geldi. Yapmaya devam ediyor. Ve Sensei'den bir kill daha. Bu arada Prime iyi takasladı onu. Eldeki tek rifle oyuncu. Şimdilik bir kill katkısı geldi. Mayer ne yapıyorsun sen? Diyor. Şimdi eline alacak A K'yi. Bir A K'yi de takım arkadaşına ulaştırdı. Kaptan gibi kaptan. Ve flash geldi önüne doğru. Engin saklanmaya devam ediyor. Bir headshot açısına sahip. Engin birden fazla kill alacak bir açı. Orası Sensei'den iyi bir destek. Çok iyi yardımlaştık burada. Engin Sensei totalde dört kill alıyor. Headshot olarak geri dönüyor. beşe dört başladı bu round ve o smoke'ta ciddi bir gap var. Imorr totalde üçüncü kill'i. Basso'dan hızlı bir takas var. Gelen flash'tan etkilendi. dörde iki bu round ve yakalanacak mı diye baktım. Sensei bir girişini izlemeye devam ediyor. Paz'da ikinci vent arkasında Engin iyi reaksiyon. Yakaladı Basso'yu ve son kalan isim Kveza. Plant gerçekleşiyor. Son üç saniye kala Plant yetişti. Son saniyede yetişti o Plant'ı. Aman aman Paz'dan hata yok. Olan bir Prime var. Prime yalnız garajı ilerliyor. Mayer kötü bir timing yiyebilir. Imorr piklemek istedi. Basso'yu. Mayer City'ye kadar geri çekilmiş durumda. Sensei de yavaş yavaş ayak sesleri kesilince girmek isteyecek. Mayer'i hala görmediler. Mayer çok çok gerilerden bir Prime kill'i gönderiyor. Sensei'den de çıkan bir kill'le beraber round dörde ikiye geldi. Paz iyi bir hasar vermiş olsa da round'un gidişatında Paz daha fazla oynayamayacak. Engin çok sabırlı bekledi burada ve hata yapmıyoruz. on saniye girerken üç oyuncumuz da hayatta bir şekilde birer birer arka arkaya gelmeye başladı. Sangal Esport Quest Dikon'a kadar gelmiş. Şimdi kapıyı açıyor. Engin rampadan savunma yapacak. Yakında bir oyuncu olup olmadığının bilgisi Engin'de olmayabilir. Prime bayağı bir yanaştı. Engin'i kaybetmemiz burada iyi bir oyun olmaz. Engin'i maalesef kaybediyoruz. beşe dört Devam edecek bu round. Silahlar hala ellerinde yok. Imorr yakın mesafede bir kill arıyor. Prime hala çok yakın mesafede. Imorr o oyun alanını buldu şimdi kendine ama ikili bir oyun söz konusu ve ah, Basso iyi yerleşmiş buraya. Bas tabii ki beklemiyor onu. Imorr iki kill birden. Scott onu takasladı ama bire üç kalan bir maj3r vardı. Onu da yakalayan bir bir şey bulamayınca buradan geri kaçmak zorunda kalabilir. Imorr bir de nade çıkardı elinden. Scott biraz hasar alıyor buradan ve Imorr'un çıkışını izleyen bir Prime var. Imorr devam ediyor. En sevdiği açılardan bir tanesi o bunun. Onun bu ve Paz bir kill aldı. Paz ikinciyi de vurdu. Paz üçüncüyü de ararken main'den bir destek. üçe ikiye geldi oyun Quez ve gerçekleşiyor. Quez main'in önüne kadar ilerlemiş durumda. Scott çok açıktı. Engin adına kolay bir kill'e dönüşüyor bu. Şimdi son kalan isim Quez ve yeri tespit edildi. Bu gönderdiği mermiyle beraber maj3r dikkat çekmek istiyor biraz. Baitledi maj3r ve Engin'in killiyle beraber. İşte Imorr ise lobinin çıkışını kontrol ediyor. Engin spam denedi. Bu arada Imorr agresif bir oyun yine iş yapıyor ve Engin smoke'un içinden gönderdiği mermilerde isabeti bulmayı başarmış. Engin'in mermisi azaldı biraz, kaçmak zorunda. Bir destek bekliyor. O destek Sensei'den geldi. İşte bu. Şu kadar kolay ya. Şu kadar kolay bir oyun. Sangal şu yardımlaşmayı bugün o kadar iyi yapıyor ki gerçekten. Prime ikilisi. Prime Paz'ın yanında ne izliyoruz? Ne oldu orada? Paz hiç dikkat etmedi soluna. Paz hiç dikkat etmedi. Oyun dörde ikiye geldi. İlginç bir sahne. Prime'da Mayer'i vurmuş. Bu arada üçe iki bir sekans. Imorr hata yapmadı. Son kalan isim Scott, yerini biliyoruz. Hemen önümüzde Engin site'a geçtiğini gördü. Biraz rahatsız etmeye çalışıyor ama Engin'in canı biraz az. Aman aman. Aman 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 aman. Aman. Roundumuzu böyle biraz sessiz geçirmiş olduk. Çok çok özür diliyorum. Biliyorsunuz online durumlar ee, ufak tefek ses sıkıntıları olabiliyor. Teknik. Evet, dörde iki pozisyon. Imorr Sensei birer birer toparladılar killleri. Şimdi Engin orada. Quest Prime bakalım üçe iki savunma yapabilecek miyiz? Engin iyi bir noktaya koymuş durumda cross'unu. Prime çok şansı kalmadı Engin'in burada ve ooo iki iki bir anda ikiye bire bir anda geldi oyun ama pas. Wow, <laughs> süre bitti. İlginç bir round seyrettik. Yani kapıyı yine çok erken patlatıyorlar. Basso erken pozisyon almaya çalışacak. Mayer'e bir wallbang headshot. Biraz şanssız bir an. Mayer adına. Of, Imorr.
Mükemmel bir vuruş ama Kir hemen arkasından geldi. Bir destek götüremedik Imor'a. Az bir süre kaldı. Kir de saklanmaya devam ediyor. Paz bekleyecek onu. Çok güzel bir kill. Round bizim için biraz rahatlamış durumda. üçe üç oyun. Yavaş yavaş A'nın boş olduğu infosunu alıp B'ye doğru yönelecek takımımız. Quest şimdi girecek Alside'da, son otuz saniyedeyiz. Paz, ah çok kötü timing ya. Şunu koydu, beklemeye devam ediyor. Var meydanda. Kir Redbox'ın sağına attı kendini ve hızlı bir şekilde Secret'a doğru yöneliyorlar. Basso'dan iki. Uzun mesafeye Basso'dan denemeler var. Basso bir an bir kill daha. Paz herhangi bir kill alamadan ilk yarının son roundunu. Evet, Prime'in yerini tespit ettik. Bir kill çıkaramıyor kimse buradan. Hala oyunu şekillendirmiş değiliz. Prime gir çıklarına devam ediyor. Prime'la şu fight bir türlü bitmedi. Bu arada Sensei cat altına kadar sızmış. Önemli bir açıya sahip. Yalnız Quest Prime birer birer buldular killleri. Quest'den bir kill daha. iki üç yalnız Sensei işleri değiştirmek için geliyordu Prime. Ama Prime beş pistolle çıktık. Özür dilerim, dört pistol bir de Mac'ten'le çıktık base'den. Denemelerimiz mevcut. Çok flash gönderdik. Ancak smoke'un içinde de yine oldukça kaotik bir round. Kill Prime Scott üçlüsünden birer birer çıktı killer. beşe iki Mayer'i de kaybediyoruz. Sensei vent'e atlamayı başardı. Mümkün gözükmüyor Sensei adına. Basso da geldi. M P dokuz. Engin'e bir kill çıktı. Sensei ona desteği biraz geç geldi. Quest önüne bir smoke. Imorr bir tanesini gördü. İkinciyi de gördü. Imorr round'un gidişatını değiştiren hamleyi şimdi yapıyordu. üçe üçe geldi oyun. Imorr Mustang'de saklamaya devam ediyor. İki oyuncu birden çıkacak Heaven'dan. Imorr maalesef Scott tarafından bulundu. ikiye iki oyun. Quest de geldi şimdi oradan. İki oyuncunun da burada olduğundan haberdarız. Sensei. Sensei Mayer'den bir destek beklemek zorunda. Yakın mesafede Sensei'den bir no-scope. İkinciyi de aradı ama ikinciyi bulamadı Sensei. Çok iyi zaman kazanıyor burada. Sensei çok güzel oynadı burayı. İkinci no-scope'u da gönderiyor. Mayer'de elinden bir smoke bir nade çıkardı. Onlar oldukça sabırlı bir savunma yapmaya devam ediyor. Outside'de çıkan bir flash Imorr'u etkileyebilir. İyi bir flash pick yaptılar. Prime'in elinden çıkar. Basson için kolay bir kill'e dönüşüyor ve Sensei aldı bu kill'le beraber. Round'un gidişatı bizim adımıza dönebilir. Paz yalnız cat üzerinde yakalanan bir Mayer var. Paz bir kill aldı. Paz bire üç oynayabilecek mi? Çok zor. Engin elinden bir flash çıkardı. Prime birebir takas işimize gelir. Alsite'e girişimiz hızlanacak. Yalnız Mustang'de Paz yakalıyor. Ve Quez'i de yakaladık. Bir oyun bir anda ikiye ikiye geldi. Paz'ın canı biraz az. Daha dikkatli olmamız lazım. Main'e bir molotov düştü. C dört hala bizim kontrolümüz altında. Paz arkası dönük yakalanmaması tek temennimiz şu an ama oh, Paz kaçabilecek mi buradan? altı canıyla kaçtı Paz buradan. Yerinden haberdar mıyız emin değilim ama Vent'ten çıkan bir oyuncudan haberdarız ve o kill rahat oldu. Paz yalnız gelen nade'de kaybediyoruz onu. Engin birebir clutch. Clutch'ların adamı Engin e, hatın önüne gelmiş. Kutunun arkasından çıkıp Engin cross'unu açtı. Arkası dönük Basso'ya karşı hata yapmıyor. Sangal'ın. Evet, birçok yine erken aşamada kullanıldı. Sensei koşa koşa geldi. Kill'i yakalıyor. Yalnız Prime C Z ile sıkıntı yaşattı bizlere, biraz iki kill buluyor. Mayer Mekten ile biraz toparlamak istiyor. Prime artık kill vermeyelim. dört var. Ne olursa olsun yine de dikkat edilmesi gereken bir round. Silo'nun önüne kuracağız bombayı ve Mayer hatta hiç dikkat etmedi Kevin'a.
İyi de bir net çıkarıyor elinden. Evet, bir yanı hemen önüne çıkacak Basso. Tabii ki bu hamleyi beklemeyecek. Evet, Engin de infoları topladı. Şu an biraz oynuyoruz Basso'yla. Üzerine gitti Paz'ın. Dikkatli olmamız lazım. Bire bire geldi oyun. Engin'in yerini bilmiyor. Engin'den çok zor olmayan bir clutch. on dört dokuz. Evet, Quez'i tespit ediyoruz rampada. Yalnız iyi bir yardım var orada. Scott iki kill birden buldu. Scott üçüncü kill'i vermedi paz. Oyun dörde üçe gelmiş durumda. Quez yakın mesafede yine rampada saklanmaya devam ediyor. Quez maalesef geçemedi Quez engelini. Ve Quez'den totalde ikinci kill. Scott'ın da şimdilik kimseyi görmemiş durumda ama Quez round içerisinde rifle'lar oynayacak olacak. Diğer oyuncularımızda pistoller mevcut. Şimdi hızlı bir şekilde rampayadan da oynayan oyuncularımız var. Imorr ve bunun arkasından B site'ı hızlandıracağız. Imorr çok güzel çıktı buraya ve Basso'yu yakalıyor. Engin bu Secret'tan gelecek oyunculara karşı net bir avantaja sahip headshot angle'da. Sensei ilk pick demek istedi ve Prime yakalıyor onu. üçe üçe geldi oyun. Engin rifle ile saklanmaya devam ediyor. Bir flash gönderildi site'a doğru. Çift kapıdan hareketlenen oyuncular var. Majer site'da. Majer Engin ikilisi birer birer buldu ve Engin'den çıkan bir kill'le daha beraber.